Merhaba arkadaşlar, ben Tarkan Balaban. Arkadaşlar size bugünkü videomda BYBİT borsasını tanıtacağım. Tanıtıma geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup videolara beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. Kanalıma yani izleyicilerin çoğu arkadaşlar videoları izliyor ama kanala abone olmuyor. Bunların oranı çok fazla. %60 civarında sadece izleyip abone olmayan kullanıcım var. O yüzden arkadaşlar hani videolarım size faydalı oluyorsa eğer, hani ufak da olsa size yardımcı olabiliyorsam, para kazandırabiliyorsam sizden ricam arkadaşlar kanala abone olup bildirimlerinizi açarsanız ve videolara beğeni ve yorum atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Aynı zamanda videoların açıklamalar kısmında Telegram grubum var, Facebook grubum var. Onlara da katılırsanız oradan da size yardımcı olabilirim. Şimdi gelelim asıl konumuza arkadaşlar. Ben bu BYBİT borsasını yani şu gözle bakıyorum arkadaşlar. Altın yumurtlayan tavuk veriyor bana. Bu altın yumurtlayan tavuk ne oluyor arkadaşlar? Onu da şimdi anlatacağım. Yalnız sizden ricam lütfen videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Yani size verdiği benim tabirimle altın yumurtlayan tavuğu öldürmeden nasıl ondan her gün para kazanabilirsiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu borsa bize öncelikle borsayı söyleyeyim arkadaşlar. 2018'in Mart ayında kurulan bir borsa. Şu anda 1.6 milyondan fazla kullanıcısı var arkadaşlar. Ve işlem hacmine bakılırsa arkadaşlar şu anda 14. 15. sıralarda toplam işlem hacminde tüm borsalar arasında. <clears throat> Yani şu anda iyi giden bir borsa arkadaşlar. Kendi coin'i var, Bitcoin, BitToken diye. Onu da arkadaşlar ufak ufak yatırım yapabilirsiniz. Çünkü zamanla değerlenebilecek bir coin diye düşünüyorum. Tabii size kalmış bir şey para yatırıp yatırmamanız. Şimdi bu borsanın arkadaşlar şöyle bir kampanyası var. Minimum arkadaşlar 200 dolarlık işlem yaptığınız ya, yani herhangi bir borsa hesabınızdan bu borsaya, BYBİT borsasına para gönderip, yani atıyorum USDT'niz var veya herhangi bir coin'iniz var. Gönderip arkadaşlar 200 dolarlık bir işlem hacmi yaptığınızda size arkadaşlar 20 dolarlık margin bonusu veriyor arkadaşlar. Bu margin bonusunu nasıl oluyor, nasıl kullanılıyor onu da anlatacağım arkadaşlar detaylıca. 200 dolar dediğim şöyle, yani direkt 200 dolar göndermenize gerek yok. Örnek veriyorum, Binance hesabınızdan veya farklı hangi borsayı kullanıyorsanız mesela 50 dolarlık bir bakiyeniz var. 50 dolarlık bakiyenizi bu borsaya gönderiyorsunuz arkadaşlar.
50 dolarlık bakiye ile atıyorum bir tane mesela ne gönderdiniz? Örnek veriyorum, XLM gönderdiniz. XLM'inizi satıyorsunuz. Tekrar alıyorsunuz. Satıyorsunuz, tekrar alıyorsunuz. Bu şekilde 50 dolarla atıyorum 4 kere alıp sat al sat yaptığınızda arkadaşlar 200 dolarlık işlem hacmini tamamlamış oluyorsunuz. Ben de mesela 100 dolar var. 100, 105 hatta 107 dolar gönderdim arkadaşlar buraya. Bir kere mesela 107 dolarlık USDT gönderdim. Atıyorum USDT gönderdim. Bit aldım 100, 107 dolarlık. Bu Bybit'in kendi coin'ini aldım. 107 dolarlık aldım ve aldığım gibi anında sattım ve gönderdiğim parayı geri kendi cüzdanıma çektim arkadaşlar. Yani anında 214 dolarlık işlem yapmış oldum. Yani bakiyeniz az olabilir. Örnek veriyorum, diğer borsalarda 25-30 dolarınız olabilir. O 30 doları da arkadaşlar işte 200 dolara ayarlayacak şekilde al sat yapacaksınız. Mesela 25 dolarınız var. Atıyorum 8 kere 9 kere herhangi bir coin'i al sat yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde 200 dolar hacme ulaştıktan sonra gönderdiğiniz bakiyeyi tekrar kendi cüzdanınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle tabii ki de her borsada olduğu gibi kimlik doğrulama yapmanız gerekiyor. Başta da söylediğim gibi arkadaşlar video hafif uzun olabilir ama en kısa şekilde ve en sağlıklı şekilde anlatmaya çalışacağım size. Videonun açıklama kısmında linki olacak arkadaşlar. Linke tıkladığınızda karşınıza bir ekran gelecek. O ekranda kaydol butonuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Kaydol butonuna tıkladıktan sonra e-postanız ve şifre belirlemenizi isteyecek. E-posta ve şifre belirleyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra size bir altta da bir kutucuk var. Onu işaretleyeceksiniz. Bakın buraları dikkatli dinleyin. Sonra size bir mail gelecek arkadaşlar. Maildeki kodu çıkar ekrandaki yere yapıştırdıktan sonra Bybit'in ana sayfasına girmiş olacaksınız. Size tavsiyem arkadaşlar uygulamasını indirin. Uygulamasından devam edin. Bu kadar buraya kadar yaptıktan sonra arkadaşlar Play Store'unuza girin. Play Store'u bulalım. Play Store'unuza girin arkadaşlar. Arama kısmına BYBİT yazdınız mı? Zaten çıkıyor. Bakın en üstte çıktı. Bunu kurun arkadaşlar. Uygulamayı kurduktan sonra uygulamaya giriş yapın. Yani kimlik doğrulamanızı vesaire uygulama üzerinden yapın arkadaşlar. Daha rahat oluyor. Uygulamaya girdiniz arkadaşlar. Uygulamaya girerken size mail adresinizi soracak. Ondan sonra şifrenizi soracak. Belirlediğiniz şifrenizi. Mail adresinizi ve şifrenizi girdikten sonra uygulamaya giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Uygulamaya girdiniz. Karşınızda bu ekran var. Kimlik doğrulama yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Şu sağ sol üstte bakın insan şekli var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kimlik doğrulama butonuna tıklıyorsunuz. Kimlik doğrulamanız da arkadaşlar level 1 doğrulamanız yeterli. Kimlik doğrulamaya tıkladığınızda önce size nerenin vatandaşı olduğunuzu soruyor. TC vatandaşı olduğunuzu işaretliyorsunuz arkadaşlar. Sonra kimlik tipini istiyor sizden. Hangi kimlik tipiyle doğrulama yapacaksınız? İşte ehliyet mi, pasaport mu, kimlik mi, normal kimlik mi? Bunu soruyor. Seçiyorsunuz. Ben kimlikle doğrulama yaptım. <clears throat> Kimliğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra karşınıza gelen ekranda kimliğinizin ön yüzünün ve arka yüzünün fotoğrafını istiyor. Önce ön yüzünün fotoğrafını çekiyorsunuz arkadaşlar. Sonra arka yüzünün fotoğrafını çekiyorsunuz. Zaten ekran sizi yönlendiriyor. Uygulama üzerinden anlatıyorum tabi. Önce ön yüzünü, sonra arka yüzünün fotoğrafını çekiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra sizden selfie'nizi istiyor. Kamera açılıyor arkadaşlar. Çıkan ekranda daire şeklinde bir ekran çıkıyor. Oraya yüzünüzü yerleştirip selfie'nizi çekiyorsunuz. Bu şekilde kimlik doğrulamanızı tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. 3-5 dakika içerisinde kimliğiniz doğrulanıyor. Kimlik doğruladıktan sonra arkadaşlar Bybit'e para yatırıp çekmek için Google Authenticator'ı kurmanız lazım. Yani bir güvenlik önlemi olması lazım. Google Authenticator ne arkadaşlar? Söyleyeyim hemen, Play Store'da yine Authenticator yazıyorsunuz. Bakın burada çıktı, Authenticator yazıyor. Google Authenticator'ı kuruyorsunuz arkadaşlar telefonunuza. Google Authenticator'ı kurduktan sonra geliyorsunuz buradan güvenlik merkezine. Güvenlik merkezine arkadaşlar bakın Google 2FA doğrulaması yazıyor. Ben de şu an aktif. Buraya tıklıyorsunuz Google 2FA doğrulaması yazan yere. Size arkadaşlar anahtar kodu veriyor. Onu gelip Google Authenticator'a, belki ekran görüntüsü Google Authenticator'a girdim şimdi. Siyah çıkabilir. Google Authenticator'a girdikten sonra arkadaşlar sağ altta artı butonu var. Artı butonuna tıklıyorsunuz. Kurulum anahtarı gir butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kurulum anahtarı gir butonuna tıkladınız. Hesap adı soruyor. Hesap adı mesela BYBİT için kullanacaksınız. BYBİT yazıyorsunuz ve Bybit'in size verdiği kurulum anahtarını anahtarınız kısmına yapıştırıyorsunuz ve ekle diyorsunuz arkadaşlar. Ekle dedikten sonra size kod veriyor burada. Bu kodlar yaklaşık 10 saniyelik 15 saniyelik kod. Bu verdiği kodu da arkadaşlar tekrardan Bybit'e geliyorsunuz. Size anahtar kodu verdikten sonra arkadaşlar ilerle butonu var. İlerle butonuna basıyorsunuz. Google Authenticator'daki kodu istiyor sizden. Google Authenticator'daki kodu da yapıştırdıktan sonra Google 2FA doğrulamanız da aktif hale gelmiş oluyor.
Şimdi gelelim para yatırma kısmına. Bu hesabınız zaten 3-5 dakika içerisinde onaylanıyor arkadaşlar, yoğunluk yoksa. Sağ altta arkadaşlar varlıklar kısmı var. <clears throat> Varlıklar kısmından spot hesabına tıklıyorsunuz. Ne göndereceksiniz mesela? USDT mi, Litecoin mi ya da Doge mi? Hangi coin'i, neyi göndereceksiniz? Elinizde ne varsa. Ben USDT olarak göndermiştim. USDT'yi seçiyorsunuz arkadaşlar. Yatırma butonuna tıklıyorsunuz. TRC20 ağını seçiyorsunuz. Bakın arkadaşlar burası önemli. TRC20 ağını seçiyorsunuz. ERC20 ağının transfer ücreti 20-25 dolar. TRC20 ağının transfer ücreti 1 dolar arkadaşlar. Örnek veriyorum, Binance borsanızda bakiyeniz var. Atıyorum 25-30 dolar bakiyeniz var veya 100 dolardan fazla bakiyeniz var. Buradaki TRC20 adresini kopyalayıp Binance'dan da arkadaşlar USDT cüzdanınıza giriyorsunuz. USDT çekme butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar buradaki TRC20 adresini oraya yapıştırıyorsunuz. 1 dolar işlem ücreti alıyor. Bu borsaya gönderimi tamamladıktan sonra arkadaşlar buraya yansıyor zaten. Yansıdıktan sonra bakın USDT olarak yansıdı diyelim. Buradan spot kısmına tıklıyorsunuz, altta, sağ alttaki spot kısmına. Buradaki elinizdeki bakiye ile arkadaşlar mesela ben de şu an 11.34 dolar bakiye var. Bu bakiyeyi de marjinden kazandım. Onu da şimdi anlatacağım. 11.34 dolar bakiye var arkadaşlar. Siz mesela atıyorum 30 dolarlık bakiyeniz var veya 100 dolarlık bakiyeniz var. Şimdi bakın hemen şu anki mesela satanlar arkadaşlar kırmızılar, alanlar yeşiller. Ben şu an alacağım arkadaşlar. Satanlardan alacağım. Hemen anlık kura basıyorum. 1.894'ten satıyorlar. Aldım mesela. Bit al dedim. Hemen bakın işlem gerçekleşti. Aldım. Ne kadarlık aldım? 11 dolarlık aldım. Hemen sat butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Alıcıya tıklıyorum alttaki yeşilden. Hemen 11.32 dolarlık sattım. Ne oldu arkadaşlar? Ben şu an 22 dolarlık işlem hacmi yapmış oldum. Yani aldım sattım. Hemen anında aldım sattım. 1-2 sent zararına satmış oldum. Önemli değil. Aldım sattım, 22 dolarlık işlem hacmi yapmış oldum. Gönderdiğiniz bakiye neyse arkadaşlar. Atıyorum 100 dolar gönderdiyseniz atıyorum 1-2 kere alıp satmanız yeterli. Sadece aldım sattım. Tekrardan USDT olarak benim cüzdanımda şu an. Daha sonra bu bakiyenizi kendi tekrardan atıyorum Binance cüzdanınıza çekersiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar yaklaşık 5-6 gün sonra size bonus veriyor. Bakın burada vadeli işlemlerinize 20 dolarlık vadeli işlem bonusu veriyor. Bu bonusu çekemiyorsunuz arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Şöyle mesela arkadaşlarınızı da kendi referans linkinizden davet edebilirsiniz. Şuradan ana sayfaya gelelim. Şöyle arkadaşlar ana sayfaya geldikten sonra bakın ödül merkezi var.
Ödül merkezinde arkadaşlar bakın burada davet edin butonuna tıkladığınızda altta bakın turuncu davet edin yazıyor. Kendi arkadaşlarınızı da veya ailenizden birisini, mesela ben eşime de yaptım aynı şeyi. Mesela 100 dolarlık bir bakiyeniz var arkadaşlar. 2-3 arkadaşınıza veya ailenizde, eşinize, dostunuza bu işlemleri adım adım yaptınız ve 100 dolarlık bakiyeye arkadaşlar atıyorum. Önce kendinizde alsat yaptınız. 200 dolar işlem hacmine ulaştınız. Kendi bakiyenizi çektiniz arkadaşlar. Arkadaşınızın cüzdanına mesela. Arkadaşınıza BYBİT hesabı açtınız. Onun cüzdanına aktarın. Onda da 200 dolarlık işlem hacmini yapın. Ondan sonra eşinizin cüzdanına aktarın. Onda da 200 dolarlık işlem hacmi yapın. Şimdi nasıl kazanıyorsunuz arkadaşlar? Birincisi kendiniz 200 dolarlık işlem yaptığınız için size 20 dolarlık marjin veriyor. Marjini de nasıl kullanacağını şimdi anlatacağım. Arkadaşınıza yaptığınız için hem arkadaşınız alıyor 20 dolarlık hem de size ekstradan veriyor. Başarılı bir işlem olursa eğer. Eşinize yaptınız. Eşiniz 20 dolarlık alıyor. Siz de 20 dolarlık alıyorsunuz. Eşinize referans olduğunuz için. 3 kişiye yaptınız mesela 60 dolarlık marjin aldınız arkadaşlar. Bu marjini nasıl kullanıyorsunuz? Bakın önemli konu burası. Burayı lütfen çok dikkatli dinleyin. Vadeli işlemler butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Size verdiği marjin, bakın şurada varlıklar butonuna tıklıyorum. Vadeli işlemler hesabında olacak arkadaşlar. Size verdiği bu vadeli işlemler hesabına yansıyor. Bunu çekemiyorsunuz. Ama bu sizin sermayeniz. Bu şekilde düşünün. Siz bu verdiği 20 dolarla arkadaşlar atıyorum her gün 3 dolar 5 dolar yani açtığınız işleme göre 10 dolar 20 dolar her gün kazanabilirsiniz. Her saniye kazanabilirsiniz. Bu 20 dolarınız bozulmadan arkadaşlar. Düşünün mesela 20 dolarlık sermayeniz var. O sermayeniz hiç eksilmeden siz habire para kazanıyorsunuz. Bu şekilde düşünün. Burada marjinde verdi size arkadaşlar. Vadeli işlemlere geliyorsunuz. Bakın vadeli işlemlere geldiniz. Bakın sol üstte coin'in adı yazıyor. Luna mesela. Atıyorum BTC'de marjin işlem açacaksınız. Marjin işlem nedir arkadaşlar? Anlatayım. Mesela marjin işlem şu. Kısaca anlatıyorum arkadaşlar. Size gerekli olan bilgileri anlatıyorum. Marjin işlem şu arkadaşlar. Siz mesela Bitcoin'in fiyatı şu an 50.483 dolar. Siz diyorsunuz ki bu 50.000 Bitcoin'in fiyatı 50.483 dolardan daha yukarıya çıkacak. Bunu söylediğinizde arkadaşlar burada emir veriyorsunuz.
Mesela 50.483 dolardan yukarıya çıkacak dediğinizde aç uzuna tıklıyorsunuz. Bakın şu anda mesela benim göstereyim hemen. Hatta bir işlem açalım. Bakın ben Bitcoin ve Ethereum arkadaşlar öğlenleyin uzun açmıştım. Yani marjin açmıştım. Yukarıya çıkacak diye işlem açmıştım. Bana mesela şu anda Bitcoin'den arkadaşlar 1.69 dolar karım var. Ethereum'dan 1.67 dolar karım var. Bunlar arkadaşlar bakın 1 dolar şu an 14 lira. Yani ben kaç para kazanmış oldum? 2 dolar, 3 dolar, 10, 20, 30, 4, 8, 12, 42 lira şu an kazanmış oldum arkadaşlar. Bu işlemleri bir kapatayım. Size nasıl açılacağını göstereyim. Kapatması da çok basit. Şuradan kapat butonuna tıklıyorsunuz. Kapanmış oluyor işlemleriniz. Ben karla kapatmış oldum. Şimdi sıfırdan gösteriyorum arkadaşlar. Marjinde 20 dolar bakiyeniz var. Bakın şu an benim 20.37 dolar kullanılabilir bakiyem var. Öncelikle arkadaşlar şurada BTC'nin altında çaprazda olur bu arkadaşlar. Siz bunu izoleye alıyorsunuz. Çapraz ve izolenin anlamı şu. İzole dediğinde arkadaşlar sadece marjin hesabınızdaki, yani bakın şurada varlıklar kısmına geliyorum tekrardan. İzole dediğinizde arkadaşlar sadece vadeli işlemlerdeki bakiyenizi kullanır. Ama çapraz dediğinizde vadeli işlemlerdeki bakiyeniz sıfırlandığında spot hesabınızdaki bakiyenizden kullanır. Bunları da anlatacağım, nasıl sıfırlanıyor, nasıl lik olmak mesela, atıyorum duymuşsunuzdur. Şu kadar milyon kullanıcı borsalarda lik oldu. Lik olduğunuzda bu verdiği vadeli işlemler hesabınızdaki bakiyeyi tamamen kaybediyorsunuz. O yüzden dikkatli işlem açmak lazım. Tekrardan geldim vadeli işlemlere. Buradaki izoleyi arkadaşlar, çaprazı arkadaşlar izoleye alıyorsunuz. Ben genelde 10 kaldıraçla kullanıyorum arkadaşlar ama bunu düşürebilirsiniz. <clears throat> Bunun anlamı şu arkadaşlar. 10 kaldıraçla mesela hemen şu an açayım. 10 kaldıraçla ben işlem açtığımda benim lik olma ihtimalim daha yüksek oluyor. Şu anda mesela Bitcoin'in 50.413 TL'den ben bakın altta imleç var. İmleci sağa doğru getiriyorsunuz arkadaşlar. Mesela %25'lik atıyorum kaç dolarlık açacağım? BTC USDT gelelim. Şu an mesela 50 centlik marjin açmış oluyorum. Tıklıyorum arkadaşlar. Pardon, 5 dolarlık marjin açmış oluyorum. Şöyle tıklayayım. Aç uzun diyeyim arkadaşlar.
Ama pardon, yanlış yazdık. 50.000 yazacağımıza 5.000 yazmışız. 5409. 5409 dolar yazdım arkadaşlar. Şu an aç uzun dedim. Ben diyorum ki arkadaşlar Bitcoin şu an 5409 dolardan daha yukarıya çıkacak. Bakın benim emrim hemen yanında küçük yeşil nokta var arkadaşlar. Emriniz işleme alınınca şu an emirler kısmında, işleme alınınca pozisyonlar kısmına düşecek arkadaşlar. Şimdi hemen bir işleme alsın. 50.409.50. Bakalım bir işleme alsın. Eğer işlem, mesela siz mesela 50.409 TL'den işlem açtınız. Ha, şu an işleme girdi. Şu an bakın arkadaşlar, mesela 50.409 TL'den yukarıya çıkarsa, atıyorum ne kadar yukarı çıkarsa o kadar para kazanıyorsunuz. Ama aşağı düşerse arkadaşlar, mesela Bitcoin 45.620 dolara geldiğinde şuradan tüm emirlere tıklıyorsunuz. Bitcoin 45.620 dolara düştüğünde arkadaşlar ben ne kadarlık bir marjin yatırdım? 5 dolarlık. Benim bu 5 dolar param sıfırlanıyor. Bakarsınız arkadaşlar, mesela işlem açtınız. Yukarıya işlem açtınız. Ama coin aşağı doğru inmeye başladı. Buradan istediğiniz anda kapatabilirsiniz. Kapat butonuna bastığınızda arkadaşlar anında işleminiz kapanır. Yani zarara gidiyorsanız zararınız önlenmiş olur. Aynı zamanda bakın burada kar ve zarar alma durdurma var. Bunu da ayarlayabilirsiniz. Uzun açtığınızda mesela kar alma, atıyorum %25 kar al. Mesela 51.687 dolara geldiğinde %25 kar al. Size ne kadar verecek? Mesela 5 dolar koydunuz. 1.27 dolar kar verecek. Zarar durdurma butonu var arkadaşlar. Zarar durdurma da mesela %15'te zarar durdur. 76 sent, yani yatırdığınız, harcadığınız 5 doların 76 sente atıyorum Bitcoin 49.633 TL'ye geldiğinde beni 76 sentte zararla kapat diyorsunuz. Bu şekilde kar ve zarar durdurma da var arkadaşlar. Bunda güzelliği şu arkadaşlar. Mesela atıyorum az önce ben ne kadarlık bakiye aldım? 3 dolarlık bakiye aldım. Şimdi bu bakiyeyi çekilebilir duruma getirmek için arkadaşlar vadeli işlemlerden spot hesabına aktarmanız gerekiyor. Bakın bunu anlattıklarımı tane tane izleyin arkadaşlar, takip edin. Bu şekilde hiç 20 dolarınız bozulmadan sürekli para kazanırsınız. Şimdi spot hesabından minimum 10 dolar çıkış yapabiliyorsunuz. Minimum 10 dolar çekebiliyorsunuz borsadan. Herhangi bir coin aldınız mesela. O minimum 10 dolarlık alabiliyorsunuz. Yani bu 20 doları siz çekebilmeniz için minimum 10 dolarını kurtarmış olmanız gerekiyor. Şimdi vadeli işlemlere tıklıyorum. Atıyorum bir işlem açtınız. Ondan 1 dolar kar yaptınız. Vadeli işlemlere tıklıyorsunuz. USDT'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada transfer butonu var. Transfer butonuna tıklıyorum.
Şunu aşağı indirelim. Bakın spot hesabından vadeli işlemlere. Ben bu oku çeviriyorum vadeli işlemlerden spot hesabına. Ne olarak USDT tümünü seçiyorum. Ben mesela 3.34 dolar az önce kar ettim. Transferi onayla dedim arkadaşlar. Şu an benim vadeli işlemler hesabımdan spot hesabıma geçti. Yani kullanılabilir, çekilebilir duruma geçti. Vadeli işlemlerdeyken çekemiyorsunuz arkadaşlar. Spot hesabındayken çekebiliyorsunuz. Şu an ben bu 14.85 doları çekebiliyorum. Eğer mesela biraz şurada grafikler var. Bakın arkadaşlar, grafikleri takip edin. Mesela 5 dakikalık, 15 dakikalık, 1 saatlik. Atıyorum 1 saatlik grafikte bakın Bitcoin şu an yükselen kanalda. Atıyorum bu yükselir diyorsanız uzun açıyorsunuz arkadaşlar. Eğer düşüşteyse arkadaşlar, bu coin düşecek diyorsanız, yani bundaki güzellik şu: hem yükselirken para kazanabilirsiniz hem düşerken para kazanabilirsiniz. Atıyorum Gala mesela. Gala şu an yükselişte arkadaşlar. Mesela 5 dakikalıkta yükselişte. Bu, şu an 1 saatlikte normal seyirde gidiyor. Mesela bir coin dibe çakıldı, örnek veriyorum. Mesela Gala'yı göstereyim. Atıyorum mesela burada gitti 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 dibe çakıldı. Şurada mesela dibe çakılmış, mesela dibe gelmiş. Buradan hemen uzun açıyorsunuz. En tepeye geldiğinde bakın burada sağ üstte arkadaşlar 24 saatlik en yüksek miktarı neymiş? 62.845'miş. 62 sent. En düşük miktarı da 54 sent görmüş arkadaşlar. Bunlara da özen gösterin. Örnek veriyorum, en düşük 54 senti görmüş ya 24 saatlik süre içerisinde. Sizin mesela atıyorum Gala'ya baktınız. En düşük 54 senti görmüş. Gala'nın o anki baktığınızdaki kuru arkadaşlar mesela 55 sent. En yüksekte 62 senti görmüş. Demek ki bu artık dibe inmiş. Tabi dibin dibi de vardır. Benim izlediğim yol böyle arkadaşlar. Mesela 55 sentteyse arkadaşlar ben buna uzun açarım. Demek ki bu yükselişe geçecek. Tabi Bitcoin'in durumuna vesaireye de bağlı. Bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Buradaki vadeli işlemlerdeki paranızı arkadaşlar atıyorum herhangi bir vadeli işlemleri açtınız. Gala'ya mesela uzun açtınız veya kısa açtınız. Atıyorum 1 dolar 2 dolar kar ettiniz. Alttan hemen kar ne kadarsa arkadaşlar kapatıyorsunuz. Mesela kısa işlemler de yapabilirsiniz. Hani illa 1 dolar 2 dolar olmasına gerek yok. Şu alttaki imleci kullanmaya özen gösterin arkadaşlar. Tüm bakiyenizle girmeyin. Ha bir coin mesela yükselmeye başladı. Diyorsunuz ki bu bayağı bir yükselecek. O zaman arkadaşlar kaldıracınızı 25'e ayarlayın. Ama bunun likidite olma şansı daha yüksek.
Atıyorum mesela 58 centte kaldıracınızı ayarladınız. Ama 25x'ten ayarladınız. Bu coin arkadaşlar 57 centte düşerse veya 56 centte düşerse sizin bakiyeniz sıfırlanmış oluyor. Bu şekilde tüm bakiyeniz gitmiş oluyor. Yani buradaki marjindeki bakiyeniz. Atıyorum siz, benim yaptığım şu arkadaşlar, vadeli işlemlerde ben bu 17 dolarda mesela 3 dolarını kaybettim. 3 dolarını likit oldu. Şu an bu 17 dolarla arkadaşlar eğer akıllıca işlemler açarsam ben bu 17 dolarla arkadaşlar sınırsız sayıda bakiye kazanabilirim. Mesela bir tane coin açarım. Günde mesela 2-3 tane işlem açarsınız ya da bir tane işlem açarsınız. Boş zamanınızda arkadaşlar bakın bir 2-3 dakika inceleyin. 2-3 dakika inceledikten sonra hangi coin yükseliyor, hangi coin düşüyor. Bunlara bakın arkadaşlar. Mesela atıyorum 50 cent kar yaptınız. Kapatın işlemi. 50 cent de 50 centtir arkadaşlar. Bu şekilde günde 3 dolar, 5 dolar ya da 1 dolar, 2 dolar sürekli spot hesabınıza aktarın. Spot hesabınızda 10 doları bulduktan sonra da direkt çekin arkadaşlar veya spot hesabınızda biriktirin. Çapraz açmadığınız sürece spot hesabınızdaki bakiye gitmez. Çapraz açarsanız arkadaşlar spot hesabınızdaki atıyorum açtığınız işlem yukarıya açtınız mesela, coin aşağı inmeye başladı. Bu sefer atıyorum 48 binden mesela 50 binden işlem açtınız. Ama coin atıyorum düşmeye başladı. 47, 46, 45, 44 düşmeye başladı. Sizin hesabınızdaki bakiye mesela marjindeki bakiyeniz gider, vadeli işlemlerindeki bakiyeniz. Eğer çapraz açtıysanız spot hesabınızdaki bakiye de gider. O yüzden size tavsiyem sürekli izole açın arkadaşlar. Bakın mesela ben 20 dolarlık bakiyeden arkadaşlar, yani ücretsiz gelen 20 dolarlık bakiyeden 14.66 dolar çıkardım. Yani altın yumurtlayan tavuğumun biraz birkaç tane tüyü yolunmuş oldu ama olsun, 3 dolarlık bir tüyü yolunmuş oldu. Hala 17 dolarım var arkadaşlar. Bu 17 dolarla bir işlem açıp tekrardan sürekli bununla işlem açıp arkadaşlar ben bu 14 doları 100 dolar, 200 dolar, 300 dolara çıkarabilirim. Video biraz uzun oldu, farkındayım arkadaşlar. <clears throat> Anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu sonuna, yani size her şeyi detaylıca anlatmak istedim. Yani en kısa yoluyla arkadaşlar. En kestirme yoluyla. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Yani videonun açıklama kısmında arkadaşlar Telegram grubum var. Ona katılın. Yani takıldığınız bir şey olursa mutlaka sorun arkadaşlar. Bu verilen bakiyeyi kaybetmeden üstüne para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer akıllıca davranırsanız para kazanabilirsiniz. Benim de amacım zaten sizlerin para kazanması arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenip yorum yapıp atarsanız sevinirim. Hepinize hayırlı ve bol kazançlar dilerim.